Merhaba herkese. Bugün sizlere harika bir yenilikle geldim. Rüya dünyasını derinlemesine analiz etmeye ve rüyanızın aslında size tam olarak ne söylediğini keşfetmeye ne dersiniz? Rüyalarınızın anlamını öğrenmek ve size özel bir yorum almak için hemen kanala abone olun, videoyu beğenin ve videonun altındaki açıklamada bulunan formu ya da kanal açıklamasındaki formu doldurun. Biz de rüyanızın psikolojik analizini yapalım. Formda tek zorunlu kısım, rüyanızın detaylı açıklaması. Ayrıca eğer mail adresinizi paylaşırsanız rüyanızın analizini içeren videoyu e-mail hesabınıza da göndereceğiz. Formu tamamladıktan sonra rüyanızla ilgili kişisel psikolojik yorumunuzu kanalımızda yayınlıyoruz. Kendi rüyanızın analizini görmek ve hayatınıza dair yeni bir bakış açısı kazanmak için hemen formu doldurun. Ayrıca kanalımızda rüya tabirleri ve psikolojik analizler hakkında çok daha fazla içerik bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi rüyalarınızı bizimle paylaşın ve size özel bir video izleyin. Bu haliyle